Başkanım, bir ilk olarak bir Türk futbolundan giriş yapalım. Ee, önceki programımızda dile getirmiştik. O zaman tam federasyon seçiminin alevli zamanlarıydı.
Evet.
Ee, imza toplanma aşamasındaydı. Siz hatta o zaman tepkinizi koymuştunuz. Ben bireysel olarak kesinlikle imza vereceğim demiştiniz. Ee, erken alınmadı seçim ama sonuç değişmedi. Yine kulüplerin istediği oldu ve e, Büyükekşi dönemi sona ermiş oldu. Şimdi Sayın Hacıosmanoğlu dönemi başladı. Bu süreç hakkında neler söylemek istersiniz? O sırada yaşananlar, seçim günü yaşananlar, çok fazla dedikodu var. O günle ilgili işte listelerin ellerde sallandığı, e, otelin lobisinde işte ben listelerimi onaylattım, ben kesin geliyorum demeler. E, akabinde tabii orada bir çetin delegelerle yapılan ikili görüşmeler, siz de olayların kalbindeydiniz zaten.
Evet.
Sonrasında tabii e, Türkiye'de bir değişim başlanacak bir sonuç olduğu fikri çıktı tabii kamuoyunda. Öncelikle o kısım için neler söylemek istersiniz? O süreç nasıl gelişti?
Ya öncelikle e, yine sizlerin aracılığıyla İbrahim Ethem Hacıosmanoğlu'na ve ekibine, yönetim kuruluna başarılar diliyorum. İnşallah tüm ülkeye, tüm Türk futboluna hayırlı olur. E, o zamanki konuştuğumuz gibi süreç e, çok da keyifli değildi. Yani Türk futbolu açısından baktığımız zaman maalesef e, huzursuz edici e, durumlar söz konusuydu. Ama uzun zamandan sonra tek adaylı değil, çift adaylı, gerçekten de demokratik bir ortamda e, oylama yapıldı ve seçim yapıldı. Beş farkla, beş oy farkla da İbrahim Hacıosmanoğlu başkanımız da federasyon başkanlığını almış oldu. Ben onların, bu ekibin gerçekten de inşallah adil bir şekilde futbol adına hepimize doğru ve düzgün bir yönetim yapacaklarına inanıyorum. Tüm Türk futbolunu sevenlerin, futbol seven herkesin yani şu anki beklentisi ve temennisi bu yolda. Çok daha yeniler, çok tazeler ama inşallah başarılı, keyifli projelere imza atacaklar diye düşünüyoruz.
İnşallah başkanım. Şimdi burada e, çok söylenti çıktı. Antalyaspor'un ve sizin duruşunuz açısından soruyorum. Şimdi beş farkla da olunca her kulüp kendine tabii pay biçiyor. Ben verdim, benim oyla seçildi diye. Şimdi sosyal medyada çok yazıldı. İşte Antalyaspor aslında Mehmet Büyükekşi'yi destekliyordu. Sonrasında yok e, Sayın Hacıosmanoğlu'nu destekliyordu. Sonrasında oylar bölündü gibi e, bir durum e, sürekli konuşuldu. Net olarak söyleyebileceğimiz bir şey var mı? Bu süreçte federasyon seçiminde bir tarafımız net belli miydi? Yoksa delegeler burada özgür mü hareket etti?
Ben e, o konuda kesinlikle delegelerime müdahale etmek kapsamında hiçbir şekilde bir eylem gerçekleştirmedim. Çünkü herkesin hür bir iradesi var yani. Tabii ki istişare ediyoruz, sohbet ediyoruz, değerlendirmeleri yapıyoruz şöyle böyle ama neticede kapalı bir kutu. Orada kimin kime oy verdiği kesinlikle ve kesinlikle belli değil. Çıktıktan sonra da kimse kimseye bir şey söylemesin. Yani çünkü şöyle bir gerçekten de göz ardı edilmeyecek bir ayrıntı var. Mehmet Büyükekşi, İbrahim Ethem Hacıosmanoğlu iki tane taraf var. Varsayın ki birini aleni desteklediniz, birine destek vermediniz. Kaybettikleri zaman siz Anadolu Kulübüsünüz. Üzerinizdeki baskı ve ondan sonraki endişeleriniz her zaman dile gelecektir. Evet. Ondan dolayı ben bu konuyu hep şu şekilde geçiştiriyorum. Bir dönem bitti, yeni bir dönem başladı.
İnşallah gerçekten de Türk futbolu için güzel hizmet edilecek bir ortam doğar. Hayırlı olsun diyoruz. Hani çok o verdi, biz verdik, onlar vermedi diye o polemiklerin artık konuşulmaması gerektiğine inanıyorum. İnşallah hayırlı bir yönetim şekli olur.